Gel hadi.
Timuçin saçmalama.
Kasılacak bir şey yok, rahat ol. Hadi bak bekliyorlar. Hadi.
Ne şimdi bu?
Elif bu işte. Timuçin resmen meydan okuyor bize.
Şşt, geldiler.
İyi akşamlar. Bu akşam bir misafirimiz var. Anne siz zaten tanıyorsunuz ama yine de adet yerini bulsun. Arkadaşım Elif. Elif, annem Şükran. Babam Kadir. İrem'e gerek yok zaten. Otur lütfen.
Dün babamın toplantısı uzadı. O yüzden annemin doğum gününü de bugün kutluyoruz. İlk defa aksıyor organizasyon değil mi abi?
Babam hakkını vermiş ama. Ee, hadi anneme kaldıralım kadehimizi.
Teşekkür ederim. Bu gece baş başa oluruz sanıyordum. Sen de büyük bir sürpriz yaptın doğrusu Timuçin.
Bu gece için özür dilerim. Bana da sürpriz oldu.
Eminim öyledir.
Özre ne gerek var? İyi ki geldin canım. Kayıtlara az kaldı. Ne yapıyorsun bu dönem? Devam edebilecek misin?
Büyük ihtimalle kaydımı donduracağım İrem. Seneye devam edebileceğim ancak. Eğer edebilirsem.
Ben senin için notları toplarım. Çalışırsın bu arada. Ya da birlikte çalışırız. Arayı çabuk kapatırsın sen, eminim.
Teşekkür ederim. İyi olur tabii notları almam.
İşten istifa etmişsin, okula dönüyorsun sanmıştık. Başka bir problem mi oldu?
Elif işe geri döndü anne.
Ya.
Bakma sen o magazinlere. Gören de Bodrum sokaklarında her an çılgınca eğlence var sanacak. İstersen o kadar sakin yerler bulabiliyorsun ki şaşarsın.
Sahi mi?
Tabii canım. En güzel yanı da o zaten. Her eğlence anlayışına bir alternatif var.
Ben müsaadenizle lavaboya gideyim.
Seninle gelmemi ister misin?
Yok canım, teşekkür ederim.
Bu kötü sürprizin için nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum oğlum. Doğum günümü tümden, tümden burnumdan getirdin, sağ ol.
Bu bir çeşit meydan okuma mı Timuçin?
Hayır baba. Öyle bir niyetim yok. Sadece şunu anlamanızı rica ediyorum. Sizin karşınızda lise öğrencisi yok. Hayatımda sizin her an hakemlik yapabileceğiniz bir oyun değil.
Uygun açıklamayı bul, lafı ağzıma tık, uygunsuz durumdan sıyrıl. Süpersiniz vallahi. Baba oğul dünden beri süpersiniz.
Bu şekilde aklınca beni köşeye mi sıkıştıracaksın kızım? Bunları Mihrace ile mi planlıyorsunuz?
Gerçekten haberim yoktu. Sizinle aynı masada olmaktan en az sizin kadar rahatsızım Kadir Bey. Bu rahatsızlığı da sürdürmeyeceğim, merak etmeyin.
Anneciğim, açıkladı abim o yüzük meselesini. Biraz gevşesen artık. Bak babamı da doldurdun. Adam daha tanımadan etmeden cephe aldı kıza.
Baban her durumda cephe alırdı. Masum bile olsa sonuçta baban her durumda...
Anne uzatma artık, geliyor. Gel Elif.
Hiç oturmayayım ben Timuçin. Ben izninizi rica edeyim.
Ya olur mu? Siparişler gelmek üzere. Yiyelim öyle kalkalım.
Tabii canım, hemen nereye?
Kusura bakmayın ama kalamam. Kızlar evde yalnız. Ben çıkıp bir şeyler atıştırıp döneceğiz sanmıştım. Biliyorsun Timuçin.
Aklı kardeşlerinde kalacaksa ısrar etmeyin çocuklar. Bizce sakıncası yok Elif.
Hoşça kal canım. Her şey için teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Hoşça kalın Şükran Hanım.
Güle güle.
Güle güle canım.
Ben seni bırakayım. Elif.
Kendim giderim, gelmene gerek yok.
Elif neden bu kadar kızdın ki bana?
Dostane basit bir kutlama yemeği beklediğimden olabilir mi acaba? Beni içine düşürdüğün duruma bakar mısın? Bu iki arkadaşın çıkıp yemek yemesinden çok daha fazlası haline gelmedi mi? Sence de amacını aşmadı mı?
Affedersin. Bu kadar rahatsız olacağını düşünemedim.
Benden ziyade ailen rahatsız oldu. Benden haz etmedikleri belli. Ne gereği vardı böyle bir cenderenin içine soktuğun o insanları?
Benim için önemli olan sadece senin rahatsız olmaman. Arkadaşlarımdan dolayı rahatsız olacaklarsa bu onların sorunu. Bunun için üzülmene gerek yok.
Yine de çok gereksiz bir gece oldu Timuçin. Hoşça kal.
Özür dilerim prensesim. Maksadımı aştıysam affedin beni.
Timuçin ne yapıyorsun? Kalkar mısın?
Siz beni affedene kadar böyle dizüstü yaşamaya karar verdim güzel prensesim.
Ya deli misin? Kalk.
Olabilir. Siz öyle kızınca aklım gitti galiba. Ee, ne diyorsunuz? Affedildim mi?
Tamam affettim. Kalk yeter ki kalk. Rezil olduk.
O halde seni bırakayım.